Ecrin, ne yapıyoruz bugün?
Bugün bir şey yapacağız. Sen söyle.
Sürpriz Ecrin'e.
Evet. Ama biliyorum.
Şimdi tuz, Ecrin'e sürpriz yapmış. Tuzumuzu alacağız. İçine dökeceğiz.
Hayır, dökmeyeceğiz.
Tamam. Yani dök.
Benim içinde çok var.
Aynen dökeceğiz. Ben biraz iç bakalım.
İçeyim mi? Normal.
Normal aynen. Biraz daha dökeceğiz. Şimdi ben başlıyorum.
İlk oynayacak. Bakalım nasıl alacak. Tadı nasıl? Bilmiyorum ama çok heyecanlıyım.
Sen kaşık getirsene.
Ne?
Kaşık.
Geçtim.
Ben de size trolümü göstereyim. Troll.
Konuştu.
Merhaba. Allah düştüm lan. Götür. Allah. Ananı satayım. Bakın. Öpüyorum elinizden. Vele vele vele.
Berat bir tane getirdim ama küçük yok. O yüzden
Tamam ver. Gel. Karıştır.
karıştırmadan içiyorum. Bakalım nasıl alacak. Merhaba.
<laughs> Çek çek.
He.
Yüzünü çek. Elim bak küserim.
He.
Bismillah. Çek beni. Elini çek kameradan.
Güzel mi? <laughs> İçtin mi? İç. Güzel değil mi?
Bu ne lan?
<laughs> Şimdi göstereyim. <laughs> Çok korkunç. Beni girecek lütfen.
Bir şey olmayacak.
Ama
Ama bak güzel, doğru söylüyorum. Böyle bu ne lan dedim ama. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
bana ne, ben istemiyorum.
Bak küserim bak. Benimkisi bembeyaz oldu. Seninkisi beyaz değil. Hiç. Ben sana içireyim mi? Bak küserim. Bir daha seninle bir daha hiç video çekmem ha. Hiç. Saçını çek. Hadi iç. Bir şey olmaz, bir şey olmayacak.
Ama burası keçi kokuyor.
Koksun, sen bir iç.
Nasıl?
İğrenç.
<laughs> Nasıl?
Hiç güzel değil.
Arkadaşlar bunu denemeyin. Yemin ederim. Kim varsa yanınızda onun üstüne kusarsınız. Pardon ama yemin ederim ya. Çok iğrenç. Bu arada 3 like gelirse, 3 like diyorum.
Evet, iğrenç.
5 tabii ki. 5 like gelirse kaykayımla süreceğim. Şimdi biz bunları dökelim. Nasıl acaba? Ay. Bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne abicim?
Ben de buraya bakacağım. Hiç güzel değildi.
İğrençti. Haydi arkadaşlar bay bay. 5 like atmayı.
Bay bay.
5 like atmayı unutmayın.
Evet, bay bay. Unutmayın.